Market açtı gibi onlar ticaretinin karşısında ticaret açtı gibi düşünüyorlar. O yüzden öyle konuşuyorlar. Yani sen marketçiye ne soruyorsun? Sen burada Allah Celle'ye sorman lazım. Ondan istemen lazım. İstihare yapman lazım. İstişare yapman lazım. İstihare ve istişare nedir biliyor musunuz? Ya onunla olur mu? Ya yanlış gördüysem ya bilmem ne. Burada inkara girer yani. Müslüman istihare ve istişare yapmalı. Yani hangi Müslüman ama? Bidatsız Müslüman. Şu mahallede bir adam var. Gerçekten Allah Celle'den korkar ya. Onun pisliğini görmedim. Şurada bir kadına bakarken görmedim. Sadece Allah Celle yolunda bulunduğunu gördüm. Onu küfrederken görmedim. Onu çalarken görmedim. Onu hep ibadette gördüm ve onu da bidatçıların arasında hiç görmedim. Diyebileceğim bir adam varsa o adam kesin bilir işte doğruyu. Tamam mı? O adama sorarsam dersen ki böyle böyle bir adam var. Böyle aa tamam arkadaş hemen ben de geliyorum der. Ama böyle bir adamlar artık elli yıl önce bitti artık değerli kardeşler. Çünkü yani ya biter mi şöyle öyle demeyin arkadaşlar. Bu bir Allah Celle Celaluhu'nun yani e, kader şeyi yani. Hani bir ağaç çıkıyor, tam lazım olduğu mevsimde mandalina ya da portakal veriyor. Tam o zaman da kışın oluyor ve C vitamine ihtiyacınız oluyor ve dilim dilim yani. Her şey zamanında. Her şey olması gerektiği gibi. Şimdi her yerden bir adam dua ediyor, kabul oluyor. Lan bu mu gelecek olan adam, bu evliya mı, bu bilmem zaman sahibi mi? Karma karışık olur. Hiçbir yerden ses gelmediği değerli kardeşler zamanla bir adam çıkıyor ve bütün dualar kabul oluyor ve Allah Celle adam ne derse yerine veriyor. Ya bunu bulmaman, uzun kulaklı olman lazım. Ha bir yerden bir cevap daha var. Yani bu Bush'un mu ne babasıyla şeytan konuşmuş diyorlar. Öyle diyorlar. Oradan bir cevap var. <laughs> Bunun dışında orada bir cevap var. Başka da hiçbir cevap yok değerli kardeşler. Gerçek bu yani. Yani siz mesela şeyin filmini izlediniz mi? Ee, şeyin Yakup Aleyhisselam başında mıydı? Süleyman Aleyhisselam filmin başında mıydı? Bir tane böyle büyücü gibi adam var. O da ee, bir ateş falan yakıyor muhabbette böyle. O falan böyle bir kemikler, memikler, yazılar, mazlar yapıyor, büyü yapıyor. Tamam mı? O anda ateşten şeytan çıkıyor. Şeytanla tam böyle konuşuyor. Ama siz şeytanın tarafında olursanız, evet Süleyman Aleyhisselam filmin başında. Şeytanın taraftarı olursanız şeytanlık yapa yapa, kötü şeyler yapa yapa şeytandan daha kötü hale gelirsiniz. Ama siz düzgün yaşaya yaşaya meleklerden bile daha iyi bir insan olursunuz. Anladınız mı? Benim güzel kardeşlerim.
Yani bilmiyorum ki Allah Celle hepinizi korusun. Çok çok daha konuşmak isteyeceğiz. Şimdi namaz kılacağım, sonra e, yemek yiyeceğim. Kahvaltı, öğle yemeği hepsi beraber. Sonra tekrar konuşuruz, tamam mı? İstiyorsanız burada kapatmayayım, açık kalsın telefon. İstiyorsanız kapatalım. Nasıl isterseniz. Yani siz bilirsiniz. Cevap verin. Burada birisi Eşi Elmas, siz müsait misiniz konuşmaya? İstiyorsanız bağlayayım, siz konuşun. İstiyorsanız da kapatayım, tekrar açayım. Hangisi istiyorsanız. Açık kalsın, açık kalsın. Müsaitiz, bağlanın diyor. Nasıl isterseniz diyor. Tamam. Moderatör de burada mı? Buradayım diyor. Tamam, kapatmayın diyor. Evet. Yani şimdi tabii ki kapattığınızda tekrar açıldığında dağılıyor insanlar da. Konuda dağılıyor. Aslında bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Bakın ee, çok şey biliyorum ve konuşmam yasak yani. Anladın mı? Öyle düşünün. Ha bu böyle lafta değil. Şimdi <laughs> e, beni bu tanıyan, yirmi yıldan beri tanıyan bu kardeşlerimiz şimdi her şey söylüyorlar böyle böyle diye. Tamam mı? Ee, bu kardeşlerimize ben desem ki bu akşam peygamberimiz yanıma geldi, canlı canlı konuştum desem hepsi bana inanırlar. Der ki hiçbir şekilde o söylemez yalan yani. Gelmiştir derler ama ben böyle bir şey söylemem yani. Allah'ın izniyle. Anladınız mı? Ee, şimdi ben diyorsam ki bir şey konuşmam yasak, yasak. Yani bakın Allah'a yemin olsun ki burada bazı şeyler konuşurum ve bazı şeyler yaparım. Bütün evde şu anda elinizin böyle hazineye buraya kadar hazineye batıyor olsanız her şeyi bırakıp vallahi billahi koşarak buraya gelirsiniz yani. Anladınız mı? Ama o zaman imtihanın anlamı kalmaz yani. Anladın mı? Hani bu göstereceğim şey sizin bir Müslümanın en çok merak edebileceği şey yani. Olmuş olur değerli kardeşler. Ya burada burada sizin içinizden geçenleri söylerim. Hepinize cevaplar veririm. Burada hepinize bir şey dağıtırım. Burada hepiniz gözünüzün önünde istediğinizi yaşarsınız. Nasıl böyle yayında insanlar katılıyor ki ya ben bir yere gitmiştim de bu hoş şeyh dedi ki sana vanilya kokusu gelsin dedi. Vanilya kokusu geldi bana falan. Konuştu konuştu kızım ya kadın, hatırladınız mı bir televizyon programında? Dedim ki sen vanilya kokusu mu istiyorsun?
Sen bu vanilya kokusunu al. Herkes şu an vanilya kokusunu alsın dedim. Kadın yere düşüyor, bağırıyor, ağlıyor, bir şeyler diyor. Büyük zengin bir kadındı, hatırladınız mı değerli kardeşler? Yani ya bu ne kadar basit bir şey, bir vanilya kokusu ya da cennetten koku gelsin diyor insanlar. Cennetten koku geliyor. Açın camı diyorum, çıt yok yazın ortasında, Afyon'da ya da İzmit'te. Rüzgar gelsin diyorum. Tamam mı? Rüzgar geliyor. Her yer havaya kalkıyor ferdiler her şey. Değerli kardeşler. Cennetten koku gelsin. Cennetten bir koku geliyor. Herkes bayıldı bayılacak. Burunların direkleri yanıyor yani. Değerli kardeşler. Ne isterseniz, yani havada bulut gelsin, şunu yazsın ya da siz şimdi şurada durun dünyanın neresinde, aç senin adını yazdırayım şeye yukarıya. Anladınız mı? Değerli kardeşler, ne istiyorsan resmini çıkarttırayım orada. Resmini burada çıkarttırayım yüzünde. Burada yazılan isimlerini yazdırayım. İstediğini yapayım değerli kardeşlerim. Anladın mı? Ama işte bir yere kadar. Bakın daha fazlası daha fazlası ama bir yere kadar yani. Ama zaten siz bunu imalı bir şekilde anlayarak ve Allah Celle Celaluhu içinize hissettirerek yaşayacaksınız. Burada birazcık izleyerek. kırk gün estağfurullah söyleyerek, izleyerek, yorum yapmadan, şöyle mi böyle mi saçma saçma bir şeyler yazarak bana böyle çocuğumuş gibi orada cevaplar yazdırmaya mecbur bırak, öyle değil. Bakın ee, siz Allah Celle Celaluhu'dan olan bir şeye ne kadar saygılı davranmanızı istiyorsunuz. Bir peygamber geldiğinde ona nasıl söylersiniz? Nasıl konuşursunuz yani? Nasıl konuşmak istersiniz? Nasıl söylemek istersiniz? Ya o saygıyı nasıl yapmak istersiniz? İnsanlar burada etrafında duran insanlar yani ne şekilde davrandığını görmeniz, yaşamanız lazım. Biz başka bir dünyada yaşıyoruz. Anladın mı? Çünkü onlar her gün ne istiyorlarsa, ne yaşamak istiyorlarsa, ne korunmak istiyorlarsa, ne görmek istiyorlarsa, anladın mı? Hepsini yaşıyorlar. Ve bütün artık böyle akılları gidiyor yani. Akılları gidiyor değerli kardeşler. Akılları kalmıyor başlarında. Anladın mı? Ne istiyorlarsa yaşıyorlar ve yani onlara da kim şuraya git, kim buraya git hiçbir şey söylemiyorum yani. Anladın mı? Yani elleri ayakları tutuluyor, bir yere gidemiyorlar. Yani şimdi iki sene bir adam karısının yanına bir yere gitmemiş. Anladın mı? Nasıl şey yapacak yani? Hep bütün insanlar. Yani şimdi şöyle düşünün. Ben de ilk yazılar çıkıyor, şey yapıyoruz. İzmit'te radyonun tepesinde, o zaman çatısı yoktu radyonun. Düz betondu. elli kişi beraber duruyoruz. Her akşam, her gün artık böyle yazılar okuyoruz, okuyoruz. Daha yeni ay çıksın, yıldız çıksın, kaybolsun, yazı çıksın. Geliyor yazı çıkıyor, kayboluyor. Artık biz böyle hep kalabalıklaşıyor. Evi yıkacaklar binayı yani. Öyle düşünün. Herkes orada her gün Ben Ramazan boyunca eve gidemedim bir gün yani. Öyle düşünün yani. Çünkü hani ev, karı, şu, bu aklınıza bir şey gelmiyor. Böyle maneviyatı yaşadığınızda var ya, bir ihtiyaç, yemek ya da başka bir ihtiyaç, hiç aklınıza bir şey gelmiyor. Yani böyle lafta değil yani, aklınıza bir şey gelmiyor. Şimdi diyorlardı ki e, mesela mahşer yerine herkes çıplak olacak, çırılçıplak, ama kimse korkudan kimseyi görmeyecek. Yani öyle mi olur, baksan görürsün diyorsun. Tamam mı? Deprem oldu. Gölcük depreminde arkadaşlar herkes çıplak çıktı. Değerli kardeşler. Yani evlerinden çıplak çıktılar. Hepsi. Yani böyle kapalı insanlar. Kimse yarım saat sonra akılları bir saat sonra yerine geldi. Akılları şuurları gitti yani. Sadece o korktum, onu gördüm orada. Yaşlı teyzeler, amcalar, kardeşler, örtülü kadınlar hepsi ben getirdim evlere. Battaniyeler, mattaniyeler, elbiselerini de gittiler giydiler yani. Anladınız mı? Yani benim güzel kardeşlerim. Yani akılları gidiyor. İşte aynı onun gibi Allah